Belçika Brüj'den aldığımız değişik çikolataları deniyoruz. Part iki. Hadi seç bir tanesini.
İskelet kafa.
Ben de bu dudak olanı seçiyorum. Shine'inkinin adı Deadly Delicious. Benimki de çok yaratıcı <laughs> Red Lips. Seninkinin içinde blueberry var, raspberry var, hazelnut praline var ve menekşe varmış.
Hmm.
Benimkinin içinde de margarita ganache var, smoky mezcal, lime zest, Cointreau, chocolate origin, Papua New Guinea. Ve benimki alkollü.
Hadi bunu da ben keseyim.
Bu kırmızı olan için aşırı heyecanlıyım. Aşırı merak ediyorum onu.
O zaman hemen onunla başlayalım.
Bu çok güzel kokuyor. Bayağı yoğun bir tekila tadı var. <laughs> Şahin nefret eder.
Hiç sevmem. Evet.
Hmm, güzel, ben beğendim.
Çikolatası güzel de mezcal o is kokusu.
Yani mezcal de isli tekila. Duman tadı geliyor böyle. Bayağı güzel. Ben beğendim. on.
Puanlamıyorum.
O derece.
Puanlamıyorum.
Şimdi Şahin'inkinde sıra. Çok iyi. on.
Gerçekten mi?
on, ben bayılırım böyle çikolatalara.
beş. Çok hayran olmadım.
Ağızda eriyor ve mükemmel. Kaldı dört çikolatamız. Serinin devamı için bir sonraki videoya gidin.